Taş.
Hadi kalk kız oynayalım.
Sırada gelse, çıtır gibiyim taptaze. Çabalama boş.
Ali, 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 no dance, no dance,
Go go Çivila, go go go.
no dance, no, Ali, no dance.
Go go. Oh, Cansu good. Çivila.
Ali, yeah, no good, no good.
Okay, you come me.
Pır gibiyim, kaymak gibiyim.
Okay.
Tam ortaklarımın dilindeyim. Ben her zaman yerimdeyim. Taş gibiyim, taş gibiyim. Çıtır gibiyim, kaymak gibiyim. Tam ortaklarımın dilindeyim.
Come come Çivila come.
Ben her zaman yerimdeyim.
Çivila come. Çivila. Çivila. Come please please. Okay okay me here. Okay. You come.
Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Seninle yan yana mı? Asla kapsayamaz. Ki ben sizin gibi değilim çapulcu. Hiçbiriniz bu güzel fiziğimi yok sayamaz.
Go.
Sizin o abartı makyajınız suratınızdan taşmış.
Kaçtı yine.
Beni görenler diyor.
Cazibeme dayanamıyor bu ya.
<laughs>
Bak görüyorsun gene kaçtı.
Ben dedim herhalde yarışmaya girer dedim. Girmedi, şaşırttı beni.
Oo sen yokken oynuyordu. Neler etti?
<laughs> Şu an niye yapmıyor?
Yapmıyor sen varsın diye. Çok fena.
Ya Çivila bana takıntı artık. Psikolo psikolojisi bozmuş.
Evet sana takmış kafayı kuşum. <laughs> Ne yapacaksın, alacak mı?
Almaya çalışıyorum da geliyor mu bilmiyorum. Bizi izliyormuş. Abla. Kalk oyna.
Kalk oynayak kalk. Dur.
O şimdi birazdan kıskançlıktan gelecek. O, o sanıyor ki ben onun peşinden gideceğim.
Ee. Dur şeyi açma Antalya geldi.
Arkadaşlar.
<laughs>
Haydi bakalım orada. En son İstanbul gaydasından sonra al sana Antalya gaydası. Scarlett. Sırf Çivila görsün diye yapıyorum ha. Marka. Marka. Ama ben de
Duygusal şarkı. Duygusal şarkı açmış. Yazdı. Konuşuyor.
Gönlünü aldım.
Git daha gönlüne. Hadi teşekkürler. Bize bakıyor. Bizi gösteriyor ekranda. <laughs> Git onu ikna et ya. Kaçmasın ya.
Gideyim gönlünü alayım. Ya diyeceğim ki sadece konuşalım anlaşalım.
Tamam. Tamam.
Tamam abla, geleceğim ben tekrar.
Hadi görüşürüz ablam.
Görüşürüz abla. Nerede? Çivile'yi söyler misiniz arkadaşlar? Gelsin. De ki tek tek. Bir bir de. Deyin ki bir bir. Çivila.
No supiste valorar nuestra relación, nuestro amor de mucho tiempo.
İlişkimizi, uzun zamandır süregelen aşkımızı nasıl değerlendireceğini bilemedin.
No sabes lo que me sacrifiqué por nuestro amor y mira cómo tú lo lanzas a la basura.
Aşkımız için neleri feda ettiğimi bilmiyorsun ve bak onu nasıl çöpe atıyorsun.